Merhaba arkadaşlar, Ertan Hoca ile Sayılara Yolculuk 4x4 LGS Matematik 4 soru 4 çözüm bölüm 22 ile devam ediyor. Newton Yayınları LGS denemesi 4'teyiz. 5. sorudayız. Görselde verilen dikdörtgenler prizması şeklindeki ahşap A artı 4 santimetrelik kenara paralel olacak şekilde 4 eş parçaya ayrılıyor. Yani şöyle böleceğiz. 1, 2, 3 ve 4. Buna göre elde edilen 4 dikdörtgenler prizması şeklindeki parçalardan birinin herhangi bir yüzünün santimetre kare cinsinden alanını veren hangi seçenektedir demiş. O zaman 4A artı 4'ü 4'e böldüğümde burası A artı 1'dir. Niye? 4 parantezini aldığımda şöyle yazalım. A artı 1'in 4 katıdır. Ve o zaman şu yüzeyin alanını soruyor bize. Bu da A artı 1 ile A artı 4'ün çarpımıdır. Dağılma özelliğini uygularsam A kare A ile 4'ü çarptım artı 4A artı 1 ile A'yı çarptım artı A ve artı 1 ile 4'ü çarptım artı 4. Toparlıyorum. Eşittir A kare. Şu A'ları topladığımda artı 5A artı 4 ediyor. Cevabımız B şıkkıdır arkadaşlar. 6. sorudayız. Aşağıda verilen daire grafiğinde bir manavın bir günlük kiraz, erik, karpuzdan yaptığı satışın kilogram cinsinden dağılımını, tabloda ise 3 meyvenin birer kilogramının satışından elde edilen kar yüzdelerini vermişler. Bu manavın eriğin kilosunu alış fiyatı 40 lira, kiraz kilosu 100 lira, karpuzun kilosu 40 liraymış. Grafiğin oluşturulduğu gün bu manavda kiraz erikten 60 kilogram fazla satılmıştır. Grafiğe göre bu manav kiraz, karpuz ve erik satışından toplam kaç lira kar elde etmiştir? Başlıyoruz. Evet, önce ne demiştik? Kiraz erikten 60 kilogram fazla. Yani kiraz 120 derece, erik 90 derece. 120 derece eksi 90 derece eşittir 30 derece. Bu da 60 kiloymuş. Evet. Demek ki 1 derece 2 kilogramdır. Ha, demek ki bakalım. O zaman kirazımız 120 derece ise bu 240 kilogramdır.
Eriğimiz 90 derece ise 180 kilogramdır. 90, 120 daha 210. Geriye karpuzun açısı 150 derecedir. Demek ki 300 kilogramdır. Şimdi hesaplarımızı buna göre yapacağız. Kirazın maliyeti, şöyle kiraz diyelim, eşittir 240. Bu kaç liraydı? 100 liraydı. Çarpı yüzde kaç kar yapmışız? 10 çarpı 10 bölü 100. Sadeleştiriyorum. Şu 100 ile bu 100 sadeleşti. 10 kere 240 2400 lira etti. Peki eriğimizin karı ne kadar? O da 180 kiloydu. Çarpı kaç lira? 40 liraydı. Çarpı karımız %15'ti. 15 bölü 100 eşittir. 100'ün bir sıfırıyla 40'ın bir sıfırı. 10'un sıfırıyla 180'in bir sıfırı gitti. Geriye 18 çarpı 4 72. 72 çarpı 15 1080 ediyor arkadaşlar. 1080 TL erikten kar. Karpuza gelelim. Bu da ne kadardı? 300 kilogramdı. Çarpı bu da 40 liraydı. Ve karpuzun kar yüzdesi 20 idi. %20. Aynı şekilde 100'ün 2 sıfırıyla 300'ün 2 sıfırını gönderelim. Kalanları çarptığımda 3 kere 4 12, 2 katı 24. Sıfırları ilave ediyorum. 40'ın sıfırı, 20'nin sıfırı 2400 TL. O zaman şu 3 sayıyı topluyorum. Bu da 5880 ediyor arkadaşlar. Cevabımız D şıkkıdır. 7. sorudayız. Görselde 5 adet kart ve kartlara çarpanları yazılacak olan cebirsel ifadeler verilmiştir. Karaca verilen cebirsel ifadeleri çarpanlarına ayırıp bir haricindeki çarpanlardan birer adet her bir bölmeye yazacaktır. Ardından aynı çarpana sahip bölmeleri uç uca gelecek şekilde kartları tek sıra halinde dizmiştir. Evet, örnek vermiş. 2x eksi 10 ise demiş. 2 parantezini alabiliriz. X eksi 5 ile çarparız. Ve o zaman yazılabilecek sayılar neymiş? 2 ve x eksi 5'miş. Bunları diyor uygun kartları uç uca yazacakmışız. Eğer verilen cebirsel ifadenin birçok çarpanı varsa istenen duruma uygun olan iki çarpan seçilecekmiş. Bakalım. Evet, 3x eksi 21'e bakıyorum. O zaman burası 3 parantezini alırsam x eksi 7'dir.
Aynı şekilde 2x eksi 10'a baktığımda 2 parantezinde x eksi 5'tir. Şöyle paranteze alalım bunu. Aynı şekilde x kare eksi 25'i de bu nedir? 2 kare farkıdır. X eksi 5 ile x artı 5'tir arkadaşlar. 2x kare artı 8x artı 8 de ben bunu iki parantezinde ve x eksi 2 ve x eksi 2 olarak yazabilirim. Yani x eksi 2'nin karesinin 2 katı. Aynı şekilde 3x kare eksi 12'yi de 3 parantezinde ne var? 2 kare farkı, çünkü x kare eksi 4 eder. O zaman buna x eksi 2 x artı 2 şeklinde yazabilirim. Şimdi bakalım. Bunları bir sıraya dizelim. O zaman şu 3 ortak çarpan varsa sağda da aynı şekilde 3 var. Demek ki x eksi 7'yi başa alıyorum. Birinci çarpan. İkinci çarpan 3'tü. Sonra bu birinci çubuğumuz. İkinci çarpan elemanımız. Bu da neydi? 3 parantezine aldığımda x eksi 2 ile x artı 2'dir. Aynı şekilde x artı 2'nin karesi, evet burada sarıda dikkat edelim. X artı 2, x artı 2 olmalıydı. Evet, x artı 2'nin karesi ve 2. Sonra 2 ve x eksi 5. Bunu yazdık. Ve son olarak son birleşenimiz x eksi 5 ile x artı 5 kaldı. Şimdi bizden ilk çarpan ile bununla son çarpanın toplamını sormuş. X eksi 7 artı x artı 5 eşittir 2x eksi 2 ediyor arkadaşlar. Cevabımız C şıkkıdır.
8. sorudayız. Görselde Levent'in kare ve dikdörtgen şeklindeki oyun kartları verilmiş. Her kart çeşidinden de 25'er adet bulunmakta olup kartlarının kenar uzunlukları desimetre cinsinden verilmiştir. Levent kartları bir zemin üzerine yerleştirerek aralarında boşluk kalmadan, üst üste gelmeden oluşturulabileceği en büyük kareyi elde etmiş. Arka arkaya yerleştiren kartlar kendi aralarında özdeşmiş. Buna göre son durumda artan kart sayısı hangisidir demiş. Demek ki bu kare olan x karelerden lazım. Sonra bir kere x, x lazım ve bir kere 1, 1 lazım. O zaman ben burada 25 tane x kare var. O zaman 25x karenin tamamını kullanmak istiyorsam bir kere cebimde 5x olmalıdır. Yani şöyle gösterelim. Karemizin bir kenarında 5 tane x olmak zorunda birincisi. Başka? Bu çubuklardan yatay olarak koyarsam şöyle çubuklarımı ekliyorum. O zaman 2 tane ekleyeyim. Bakalım ne olacak? Artı 2'nin karesi diyeyim. Neden öyle diyeceğim? Şimdi bana lazım olacak. Çünkü daha büyük sayı seçtiğimde bu çarpanlarının, bu ikisi sayının çarpımının 2 katı da lazım. Yani 2 kere 5x 10x ve bunun 2 katı lazım. Bu da ne demektir? 25x kare birinci sayının karesi. Artı 2 kere 10x yani 20x. Artı 2'nin karesi 4. Yani x'lerin sayısı da 25'ten az olacak şekilde ama en fazla olmasını istiyorum. 3 seçersem düşünelim. 3 kere 5 15. 2 katı 30 ediyor bakın. Demek ki en fazla bu küsurat 2 olmalıdır. O zaman burasını topladım. 25 tane x kareden, 20 tane x'ten ve 4 tane de birim kareden topladım. Yani 25, 20 daha 45, 4 daha 49 tane kullanmış oldum. Benim elimde 3 tane 25 var. Yani 75 tane kart var. Çıkarıyorum. 26 tane kart fazlaya düşüyor arkadaşlar. Cevabımız A şıkkıdır. Evet arkadaşlar, böylece 8. sorumuzu da bitirdik. 22. bölümü tamamladık. 23. bölümde görüşmek üzere.